Teşekkür ederim, sağ ol. Kolay gelsin.
İyi günler. Cemal. Var ya, burayı öyle bir hale getireceğim ki şaşıracaksın.
Vallahi bitmiş halini görmek için sabırsızlanıyorum.
Bunları neden yapıyorum biliyor musun?
Aslına bakarsan tahmin ediyorum ama yine de sormadan edemeyeceğim. Neden?
Senin için. Çünkü artık hayatında en güzeli olsun istiyorum.
Benim hayatımda sen varsın ya Gül. Senden daha güzel bir şey olabilir mi?
Ya sen var ya,
Evet. Ben var ya.
bambaşkasın. Başkasın. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum Gül. İyi ki buraya gelip güzel köylü olmuşsun.
Beni bırakıp gitme, tamam mı?
Yine nereden çıktı bu Gül? Hı?
Bilmiyorum, öyle işte.
Gül. Neyin var senin?
Bilmiyorum, bilmiyorum Cemal. Ya böyle sanki bir şey olacak ve bize nazar değecekmiş gibi ödüm kopuyor.
Bize ne olabilir ki artık Gül? İkimiz de vazgeçmedikten sonra bize hiçbir şey olmaz, merak etme.
Benden vazgeçmezsin değil mi?
Vazgeçmem. Sen benim artık vazgeçilmezimsin. Benim için teksin Gül.
Seni sevmekle ne kadar iyi bir şey yapmışsam, bana evlenme teklifi ettiğinde hayır demekle o kadar kötü bir şey yapmışım. Keşke o an evet deseydim.
Tamam, tamam. Tamam Gül. Tamam.
Konu kapandı. Bitti artık. Hem sevenlerin keşkesi olmaz. Artık dünya yıkılsa bile ben seninleyim.
Hiçbir şey bizi vazgeçiremez, değil mi?
Vazgeçiremez. Bütün köy toplanıp üstüme gelse bile vazgeçmem ben senden artık.
Gerçekten.
Gerçekten. Ben senin için her türlü güçlüğe katlanmaya hazırım.
Var ya, sana sarılınca sımsıcacık hissediyorum.
Sen iste. Ben üşüyorum de. Ben senin için bu köyü bile yakarım Gül. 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 Tamam. Ağlama artık lütfen. Bak ben gülmeyi unutan kıza yeniden gülmeyi hatırlatan adamın hikayesiydim. Unuttun mu?
Biliyorum. Biliyorum da bazen insan mutluluktan da ağlayabilir.
Sen yine de ağlama.
Ben de seni ömrümün sonuna kadar bırakmayacağım.
Bırakma Gül. Sakın bırakma.
Söz veriyorum.